Vallahi kalmasın. Vatandaş zor durumda. Emekli de öyle. Yetersiz. Yani Türkiye daha kötüye gidiyor gibi geliyor. Memurun seviyesinde olması lazım. Bir memur maaşı kadar olması lazım. Yani memur cumartesi pazar izin yapıyor. Her türlü hakları var ama asgari ücretlerin yok. Biz de bir zamanlar asgari ücretli çalışıyorduk ama şu anda çok zor geçinmek.
Bunlar zenginler düşünüyor. Memuru düşünüyor. Garibanı düşünen yok.
Ben Malatyalıyım. Depremden sonra üç dört senedir burada oturuyorum. Ben de emekliyim. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaş alıyorum. Kiram on beş milyon. Gerçi benim kiram yok. on beş milyon verseydim ben bu nasıl geçinecektim burada? Devlet buna bir el atması lazım ya. Türkiye devleti büyük koskocaman bir devlettir ya. Emeklilere, asgari ücretle bir el atmaları lazım. Minimum otuz beş kırk bin lira olması lazım. Emeklilerin de aynen asgari ücret gibi maaş alması lazım. yirmi iki bin beş yüz lira, yirmi üç bin lira olması lazım.
Vallahi asgari ücretli zaten ölü. Yani nasıl yaşıyor da ben de anlamıyorum. Ben de emekliyim, ben de aynı pozisyondayım. Ha emekli, ha asgari ücretli ama ondan çoluğu çocuğu okula gidiyor, evleri kira, yani perişan vaziyette. Değil. Bu hükümet şeyini bozdu yani. Güven olayını yitirdi halkın nezdinde. Benim aldığım maaş yirmi lira. Bak, aha bak. En ucuz şeyi arıyorum çarşıdan, pazardan. Yani en ucuzundan günü kurtarmaya uğraşıyorum.
Söylüyorsunuz. Öyle olacak zaten. Yani zaten şu anda da otuz bin yap yapamaz bile diye tahmin ediyorum yani. Tabii ki de hem de çok etkileniyoruz yani vatandaş olarak. Bayağı bir altta kalıyoruz. Yani şu an işte bir de şöyle bir şey var. Bizim Kütahya'mızda da işsizlik sorunu bayağı olduğu için daha da eziliyoruz yani bu konuda. İşverenler falan olsun daha çok tepemize biniyor yani. Valla asgari ücret şu anda bir otuz bin olması lazım. Anca kurtarır.